As a family.
Avengers Doomsday filminde göreceğimiz Doktor Doom bugüne kadar hiçbir filmde işlenmedi. Çünkü yani bunu herkes biliyordur, Doktor Doom aslında bir anda ortaya çıktı. Adamların kafasında Doktor Doom falan yoktu dostlar. Varsa bile aslında Doktor Doom çok ama çok geri planda olacaktı. Ama biliyorsunuz Marvel Kang'i maalesef işleyemedi. Hem Kang insanlar tarafından çok sevilmedi, hem de oyuncusu kovulduktan sonra Marvel bize başka bir isim daha lazım, daha güçlü bir karakter lazım, insanların ilgisi çekilmesi lazım falan derken Doktor Doom'u dahil ettiler. Robert Downey Junior'ı da oyuncu yaptılar ki eski kitle de geri dönebilsin. Kimileri bu habere sevinmese de birçok kişi heyecanlandı. Avengers Doomsday filmi Aralık iki bin yirmi altı yılında vizyonda olacak ve ondan önce izleyeceğimiz iki tane film bulunmakta. Spider-Man dört ve Fantastic Dörtlü. Doktor Doom artık bu iki filmlerden bir tanesinde teaselenmek zorunda, yani gösterilmek zorunda bir şekilde. Ve biz bu filmin Fantastic dörtlü olduğunu düşünüyorduk. Fakat öyle olmayabilir dostlar. Bazı ilginç haberlerim var. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hele bir intromuz girsin, ondan sonra detaylıca konuşacağım. Herkese iyi bayramlar bu arada. Bayramda da ufak da olsa çalışmaya devam ediyorum ben. Her neyse, şu konudan detaylıca bahsedecek olursak. Doktor Doom'un Fantastic dörtte görünmesi lazım. Çünkü zaten aslında Doktor Doom Fantastic dörtlü ekibiyle çok yakın bir karakter. iki bin beş yılında çıkan film içerisinde zaten Doktor Doom'un yakınlığını görmüşsünüzdür. Yani izleyenler varsa zaten biliyordur. Ufak bazı detaylardan bahsedecek olursak da Doktor Doom Sue Storm karakterine aslında aşık, onu çok seviyor. Reed Richards karakteri onunla evlendiği için ve ondan bir çocuk sahibi olduğu için de Reed karakterinden nefret ediyor. Eğer Marvel Sinematik Evreni'nde göreceğimiz Doktor Doom da böyle bir motivasyona sahip olacaksa Fantastic Dörtlü filminde onu görmek zorundayız. Ya filmin içerisinde ya da post kredi sahnesinde falan. Ki zaten geçenlerde post kredi sahnesinde Doktor Doom'un olduğu ortaya çıkmıştı. Ama sonrasında bu haberler birçok insan tarafından yalanlandı. Ve şimdi de ortaya resmi bir haber çıktı. İşte aslında bu resmi haber beni birazcık korkutuyor. Fantastik Dörtlü İlk Adımlar filminin yönetmeni Fantastik Dörtlü filminde Doktor Doom'un görünmeyeceğini doğruladı. Ne abi, nasıl olur? Hadi tamam, zaten film içerisinde Doktor Doom'un görünmesini beklemiyorduk ama en azından post kreditte falan kendisinin yer alması gerekmekte. Geçenlerde sızdırılan bilgiler bu şekildeydi en azından. Ama şimdi yönetmenimiz tüm bunları reddediyor, itiraz ediyor. Tabii ki de yalan söylüyor olabilir, sızıntıların üzerine örtmeye çalışıyor olabilir ama belki de yalan söylemiyordur dostlar. Yalan söylemediğini düşünmemin sebeplerinden bir tanesi de şu aslında. Geçenlerde Fantastik Dörtlü filmini izlediler ve maalesef izleyenler filme acayip yükselmediler. Ne yalan söyleyeyim, bence eğer izleyenler Doktor Doom'u görmüş olsalardı her halükarda filme yükselirlerdi. İnanılmaz bir sürpriz falan var diyebilirlerdi. Ama kimseden böyle bir şey çıkmadı. Abi Doktor Doom'u en azından post credit'te bari gösterseler. Yani onu dahi yapmayacaklarsa Doktor Doom karakterini bizlere nerede tanıtacaklar? Evet biliyoruz Avengers Doomsday geliyor. Doom karakteri geliyor ama abi nasıl geliyor? Kimden geliyor? Ne biçim geliyor bu adam? Bir şeyler görmeliyiz, bir şeyler görmeliyiz ki heyecanlanmalıyız aynı zamanda. Ama şimdi sürekli biri geliyor diyorlar bizlere. Tamam eyvallah geliyor ama ben gelen biri için neden heyecanlanayım ki? Göremiyorum ben onu. Umarım yönetmen yalan söylüyordur. Umarım böyle bir şey yoktur ortada. Marvel'ın böylesine büyük bir potansiyeli boşa harcadığını düşünmek istemiyorum. Bence Avengers Doomsday'den önce Fantastic Dörtlü filmini izlememizin büyük bir sebebi olmalı. Tamam biliyorum hem Galactus hem de Fantastic Dörtlü ekibi Avengers Secret Wars'ta çok işimize yarayacak. Ama onun dışında Doktor Doom'u tanıtmak için de kullanmalısınız bu filmi. Umarım Marvel bunları gerçekleştirir. Yoksa maalesef film zaten benim için beklenti anlamında hayal kırıklığı olacak.
Yani şu açıdan bakmak lazım. Adam zaten filmde Doktor Doom var diyerek spoiler veremezdi. Hani insanlar muhtemelen yorumlarda şunu söyleyecektir. Ferhat kardeşim adam spoiler mı verseydi? Tabii ki de böyle diyecek falan diyeceksiniz ama abi adam açıklama yapmasaydı o zaman. Ben bu tarz açıklamalara bazı yerlerden hakimim. Mesela Andrew Garfield'ın açıklaması vardı. Evet, adam yalan söylüyordu. Filmde vardı ama gizlemek için yalan söylemekteydi. Bu tabii ki de bu açıklamaların iyi tarafı. Ama bir de bu tarz açıklamaların diğer tarafı bulunmakta. O da gerçekten filmde böyle şeylerin olmaması ve yönetmenin veya oyuncuların filmi izledikten sonra hayal kırıklıklarını önlemek için yapılan bazı açıklamalar da var. Acaba bu yönetmenin yaptığı açıklama hangi taraftan bakılacak bir açıklama? Eğer Fantastic Dörtlü filmde Doktor Doom karakterini görmeyeceksek, muhtemelen Spider-Man Brand New Day'de kesin ama kesin bir şekilde göreceğiz demektir bu. Karakteri Fantastic Dörtlü filmde görmeyip Spider-Man Brand New Day filminde görecek olursak da bence artık Doktor Doom'un çizgi roman bazlı değil de M C U bazlı bir hikayeye sahip olacağını öğreneceğiz demektir bu. Orijinal Doom'sa ve orijinal motivasyona sahip kalacaksa kesinlikle Fantastic Dörtlü de gelmek zorunda. Ama eğer Marvel kendince bir hikaye yazacaksa ve Doktor Doom'u Tony Stark'tan devşirecekse tabii ki de Fantastic Dörtlü'den ziyade Spider-Man dört filminde görünmesi çok ama çok daha mantıklı. O yüzden ben adamların amacını bilmediğim için tam olarak kızamıyorum arkadaşlar. Umarım yakın zamanda daha fazla şey öğrenebiliriz. Peki sizlerin düşüncesi neler? Fantastic Dörtlü filmde Doktor Doom görünecek mi, görünmeyecek mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kısa ama öz bir video olsun. Bayramda böyle kısa bir şekilde sizlere bundan bahsetmek istedim. Bahsedeceğim şeyler doğal olarak bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.